Bak ben daha önce de söyledim. Ekonomiyle ilgili kurumları ayağa kaldırmamız bir aydır. Niye? İç işleyişini yeniden yapılandırmak, dürüst ve ehil kadroları işin başına koymak, kurumların tam bağımsızlığını, bağımsız olması gereken kurumların tam bağımsızlığını sağlamak, bunların hepsi maksimum bir ayda biter. Ama özellikle yeni kurulacak hükümetin özgürlüklerle ilgili yapacakları, gençlere şöyle rahat nefes alın, artık sosyal medyada istediğinizi paylaşın, kimse sizi paylaşımlarınızdan dolayı yargılamayacak. Şöyle bir rahat nefes alın ve gazetecilerimize, basına, ya artık biz size karışmayacağız. Hiçbir gazeteciyi eleştirel yazdığı, çizdiği, konuştuğu için işten kovdurtmayacağız diye. Hükümetin ilk günü yapılacak bir açıklama dahi ülkeye büyük bir nefes aldırır. Hukuk ve adalet konusunda güvenilir bir hükümetin kurulduğu gün yatırım gelmeye başlar. Çünkü yatırımcı ülkenin bugününe bakmaz, ülkenin geleceğine bakar. Yatırımcı anında sezer, ya buraya düzgün bir kadro geldi der. Şu anda da fiyatlar çok uygun. Ben gireyim, bu uygun fiyatlara yatırım yapayım ki iyi bir geri dönüş sağlayayım der. Adalet ve hukuk konusunda sağlam duracak bir iktidar kurulduğu gün bu ülkeye oluk oluk para akmaya başlar. Enflasyon bakın. Biz ilk göreve başladığımızda 34 yıl iki haneydi, üç haneydi ya. İki hane, üç hane. Tek haneye 34 yıl boyunca inememişti enflasyon. Biz 2 yılda indirdik. Enflasyonu 2003, 2004, 2 yılda tek haneye indirdik ve paradan 6-0 attık. Hatta biz paradan 6-0 atacağız diye ilan ettiğimiz gün inananlar çok azdı, biliyor musunuz? Yani köşe yazarları neler neler yazdılar. Dediler ki bunu yapamaz bunlar dediler. Olur mu ya 30 senelik enflasyon bugüne kadar kim düşürebildi ki bunlar düşürüyor dediler. Nasıl atacaklarmış dediler. Hatta çok ağır kendileriyle ilgili taahhüde giren köşe yazarları oldu. Ve yaptık. 2 yılda enflasyonu tek haneye indirdik. 34 yıllık enflasyonu paradan 6-0 attık. Bunu başardık. Biraz önceki milli gelir grafiğinde gördünüz. 3600 dolardan alıp 11.000 dolara 6 yılda çıkarttık ülkeyi. 6 yılda milli geliri 4'e katladık. Yani bunları hiç yapmamış olsak deriz ki ya bu ülkenin kaderi bizden bu kadar. Öyle değil.
Bakın Türkiye'nin en önemli meselesi efendim gençlerimizin işsizliği.
Ama
Bakın Deutsche Welle'de gördüm bunu. İşsizlik arttı. Genç işsizlerin oranı %23,1. Efendim bu ne demek biliyor musunuz? Bakın her 4 gençten birinin işsiz olduğu tablo.
evet. Ben bugün biraz dersimi çalışıp geldim. Gençlerle ilgili de bir grafik var.
Savaş, bunun grafiği var mı? Genç işsizlik yok mu?
Yok, ben onu şöyle koyacağım.
Yok.
Nasıl bilmiyorum açısından ama bakın.
Evet, siz onu arkadaşlar gelir sabit tutarsanız. Nedir efendim bu?
Bakın bu genç işsizlik oranı ve 12 aylık kümülatif.
Belli bir rakam geliyor. Bunun daha öncesi de var.
Geniş işsizlik ne demek efendim? Geniş işsizlik diyor.
Geniş işsizlik ne demek? Yani sorulduğu zaman ben işim yok, çalışmıyorum ama işte aramıyorum diyen bir kesim var. Yani iş aramaktan vazgeçmiş, umudunu yitirmişler var.
Ha, umudunu yitirmişler. Ha, tamam.
Şimdi biz buna çok vurgu yapınca TÜİK de ne yaptı? Bir süredir artık geniş işsizliği açıklamaya başladı. Yani bu TÜİK'in son 4-5 aydır açıkladığı bir rakam. Daha önce açıklamıyorlardı.
Peki.
Sadece düz işsizliği açıklıyorlardı. Şimdi bunun bir de gençler için olanı var ama ben sadece tüm toplum için olan geniş işsizlikten başlayalım. Bakın geliyor, geliyor, geliyor ve şu kırmızı çizgi ne biliyor musunuz? Taraflı partili cumhurbaşkanı ve akraba bakan beraberce ekonomi yönetimini tamamen beraber yönetmeye başlıyorlar. İmza tek, yetki tek. Ne oluyor? Anında artıyor. Ve artış pandemiden önce başlıyor. Bakın o çok enteresan. Hani pandemi geldi, işler bozuldu, öyle değil. Pandemi ne zaman geldi? Pandemi 2020'de geldi değil mi? Ama 2020'den önce zaten işsizlik artmaya başlamıştı memlekette. 2019'da bu ülkenin büyüme hızı sadece %1. Sadece %1. Dolayısıyla bu sistem var ya, bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi çok büyük zarar verdi Türkiye'ye. Ama sadece bakın sistem de değil. Sistemin yanında ülkeyi yöneten zihniyet, bu ortak akıllı kenara bırakan, istişareyi kenara bırakan zihniyet. Ben tek başıma her şeyi bilirim. Zaten bütün bu başarı bana ait. Benden iyi kim yapabilir ki diye istişareyi ve ortak akıllı kenara bırakan zihniyet ve aynı zamanda bir topyekün iktidarla ilgili israf, yolsuzluklar. Bütün bunu topladığınız zaman artık Türkiye'nin maalesef beli doğrulmuyor. Ve bugün itibariyle baktığımızda sadece bir sistem değişikliği İsmail Bey Türkiye'yi kurtarmaz. Hani diyorlar ki ya parlamenter sistem gelecek, işler düzelecek. O kadar da kolay değil. Parlamenter sistemin Türkiye'ye gelmesi şart. Biz de Deva Partisi olarak Türkiye'de mutlaka güçlendirilmiş bir parlamenter sistemin acilen yürürlüğe girmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Ama yetmez.
Ama yetmez. Bunun yanında ciddi bir zihniyet değişikliği ve topyekün bir iktidar değişikliği de şart. Yani ülkeyi yöneten zihniyetin değişmesi lazım. Ve topyekün bir iktidar değişikliği lazım. Artık bugünkü iktidar yorgun bir iktidar, yorulmuş bir iktidar. Doğru, zamanında güzel şeyler imza atıldı. Güzel şeyler yapıldı. Bir zamanlar Türkiye'yi Avrupa Birliği sürecine sokan, Avrupa Birliği sürecinde hızla ilerleten bir yönetim zihniyetinde yaşadık. Ben Avrupa Birliği Bakanlığı da yaptım biliyorsunuz.
Evet.
İlk baş müzakereciyim.
Baş müzakereciydiniz.
Ve Avrupa Birliği standartlarını hedeflemek Türkiye'ye çok şeyler kazandırdı. Bunların hepsini yeniden yapabiliriz. Hepsini. 33 tane fasıl var. Bunların hepsini biz ezberledik. Brüksel'e gel git, gel git, gel git. 33 tane ayrı heyet kurduk her bir fasılla ilgili. Ev ödevlerimizi gayet iyi biliyoruz. Yani Türkiye'yi Avrupa Birliği standartlarına her alanda yükseltmek için yapılacaklar belli, yol haritası belli. Ama ne lazım? Bir irade lazım.